Şimdiki eğitim filmimizde sizlerle seçme, saklama, R A M'den de kaldırarak suppress etme ve izole etme, isolate komutlarını göreceğiz. SolidWorks içerisinde seçme denilen unsur ta Sketch'teyken başlar. Sketch ile ilgili seçmeyi ayrı bir filmde göreceğiz. Biz katıdaki seçmelerden bahsediyoruz. Nedir? İlk öncelikle sizlere bir katı tasarlayayım. Bunun üstüne şimdi iki tane daire çizeceğiz. Dikkat edin. Bir daire, iki daire. İkisini birden katılıyorum. Ve son bir daire daha çiziyorum. O da ortalarına. Bunu da katılıyorum ama Merge Result'ı kaldırarak yeni bir body oluşturdum. Bunu daha sonraki eğitim filminde göreceğiz. Body oluşturmak ne demek? Şimdilik sadece o tiki kaldırarak yaptığımı bilin. Bu ikisini Edit Feature'la göstereyim size. Merge Result işaretli. Bunda Merge Result işaretsiz. Şimdi çizdiğiniz parçalarda transparanlık sağlamak ilk kullandığımız özelliktir. Gelirsiniz, sağ tıklayıp bir transparanlık kazandırırsınız. Parçanın içini gösterir. İşin ilginci, daha sonra transparan olan yüzeyi basmak istediğinizde yüzeyi değil, onun altını seçersiniz. Tabanı yani. Görüyor musunuz? Iskalıyorsunuz. Yani seçmeye çalıştığınızda şu üstteki yüzey değil, altındaki düzlem seçiliyor. Peki nasıl şu çemberin doldurduğu alanı seçeceksiniz? Shift. Shift'e basarak üstteki yüzeyi yakalarsınız. Shift'e basmazsanız kenar yüzeyleri ya da arkada yakaladığınız yer neresiyse onu ıskalar yakalarsınız. Bu iki şekilde de işe yarar. Yani kimisi sırf iç yüzeyi yakalamak için, arkada çalışmak için bunu kullanır. Dik bakmak ister mesela. Kimisi de transparanken üst yüzeyde yakalayabilir. Tasarımcıya bağlı bu. Ben üst yüzeyi seçip tekrardan transparanlığını kaldırmak istiyorum. Bunun için bile Shift'e basmanız lazım. Çoğu kişinin yaptığı genel hata nedir? Gelir bunu transparan yapar. Der ki transparanlığı geri alayım. Sağ tıklar, Change Transparency yapar. Bir anda aşağısı da gider. Halbuki yapmanız gereken şey gelip Shift'e basılıp yüzeyi seçip sonra sağ tuşla yapmak istediğiniz işlemleri yapmak. Transparanlığı kaldırmak ya da hangi işlemi yapmak istiyorsanız o yüzeyle ilgili. Yüzeyleri sadece transparan yapmak değil, saklamak, renklerini değiştirmek, farklı işlemler de yapabilirsiniz. Transparan etmekle Dikkat edin, hide etmek arasında bir fark var. Şimdi hide edeceğimiz kütle parçanın kendisi gidecektir. O yüzden özellikle ki dikkat edin, bunu da yapalım. Hide diyeceğim. Yani sakla. Bakın neler gitti. Bunun temas ettiği ve tek açıda oluşturduğu bütün kütle gitti. Şu. Ve gizli olan, görünmeyen şey unsur ağacında zaten şeffaf olarak gösteriliyor. Geri getirmek için ister gelip buradan show deyin, isterseniz de unsurlarından herhangi birinde. Ama mantıklı olan unsur ağacından body'dendir. Bakın bunu çizerken merge result'ı işaretlememiştim. Farklı yeni bir body yapmıştım. Bunu sağ tıklayıp hide dersem sadece bu gider. Görüyor musunuz? Geri getirmek için show diyorum ya da body display ile farklı görünüşler getireyim. İlk önce geri getireyim. Body display nedir? Seçtiğiniz body'nin yani katının wireframe yani tel kafes, gizli tel kafes, gizli çizgileri görünecek şekilde veya katı olarak görünmesini sağlarsınız. Görünüşleri istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Aynı şekilde Supress komutu da parçayı yok eder. Peki hide'dan farkı nedir? Hide'dan farkı şu. Bakın. Unsuppress ile geri getirelim. Geldim ve hide dedim. Bunu hide dediğim zaman unsur ağacından kaybolmuyor. Aslında unsur ağacında. Bu ne demek? Siz bu parçayı hareket ettirirken bu da sanki parçanın üstünde bir çizilmiş gibi hesaba katılıyor. Anlatabiliyor muyum? Ve örnek veriyorum. Geldim şu yüzeyde çalışıyorum. Geldim bir daire çizdim. Ve cut extrude'la yukarı doğru çalıştım. Yüzeyde bir şey kesmediği için, parça burada olmadığı için onun üstünden işlem yapmıyor. Yani yok. Ama eğer bu parça hide değil de burada olsaydı ve siz şu kesme işlemini yapmaya kalksaydınız doğal olarak önde keseceği bir parça olurdu. Yani hide ederek parçanın burada olmasını engelliyorsunuz ve işlem yapmıyor. Aynı şekilde mesela bir kesme işlemi yapacaksınızdır. Şurada üstte bir düzlemden başlar. Sadece örnek vermek için gösteriyorum. Normalde bir işlem yapmayacağım. Buraya bir daire çizdiniz. Kesme işlemi yapacaksınız. Hatta onun da uygulamasını yapalım sizlerle.
Çünkü bilmenizde fayda var. Geldim şurayı kendisini kesecek bir daire çizdim. Ve dikkat edin, kesme işlemi buraya kadar. Parçaya dalalım hatta biraz. Okey. Görüyor musunuz? Kesip gidiyor. Ama eğer siz bunu hide etmiş olsaydınız, undo, hide etmiş olsaydınız bu parçayı kesmeyecekti. Böylece hide etmek ne demek onu da öğrenmiş olduk. Suppress'te farkı yarım kaldı. Ona devam edelim. Sağ tıklayıp suppress dediğiniz zaman bakın bu sefer kaybolacak buradan. Transparan hale geçiyor. Yani artık RAM'de yer tutmuyor ve parça onu hiç yokmuş gibi davranıyor. Buna en güzel açıklama şudur. Dikkat edin. Benim bir parçam var ve bu bakır malzemesinde Tools, Mass Properties deyip baktığım zaman altı bin dört yüz seksen altı gram. Unutmayın. Hide, Tools, Mass Properties altı bin dört yüz seksen altı gram halen geçerli. Çünkü işlemciden çıkarmadım. Yani RAM'den yemeye devam ediyor. Sadece görünmesini engelledim. Ama Suppress, şimdi gidelim Mass Properties, altı bin doksan altı gram. altı bin sekiz yüz gramdan sekiz yüz gram gitti. Niye? İşte o parça yüzünden. Suppress ile Hide arasındaki en güzel farkı böyle anlarsınız. Bakın kilogram olarak bile hesaba katmıyor. Hiç işlem yapmıyor onunla ilgili. Hesaplamıyor bile. Bunun faydası doğal olarak RAM'de size yansıyacaktır. Tabii ki şimdi böyle üç parçalı bir parça, üç montajmış gibi konuştum, özür dilerim. üç parçalı bir görüntüde size bu çok büyük bir kar sağlamıyor yani. Ben burada parçayı fıldır fıldır çeviririm, hiçbir sorun olmaz, tamamen döner. Ama montaj olduğu zaman veya çok güçlü bir kalıp parçası olduğu zaman o zaman size bu suppressler çok fayda sağlayacak. O zaman bunun faydasını tartışmıyorum zaten. Peki. Geri getireyim. Unsuppress, unsuppress. Güzel. Bir diğer komut izole. Şimdi izole nedir? Yine bunun için bakın izoleyi kullanmak için e, yine iki tane minimum body'niz olmanız gerekiyor, olması gerekiyor. Yani izoleyi tek başına kullanamazsınız. İlk önce ne olduğunu anlatayım, sonra niye kullanamayacaksınız onu görelim hep birlikte. Sağ tıkladım parçaya. Isolate, Body, Isolate, Isolate. Bastım. Geri kalan şeyleri saklıyor ya da transparan hale getiriyor.
Bakın hidden ya da transparent. Şu an transparent, yani transparanlık aktif. Hidden dersem geri kalan her şey gider. İzole eder geri kalanları. Bunun üstünde çalışmanızı kolaylaştırır. Exit dediğin anda parça geri gelir. Aynı şekilde sağ tık, isolate. Gitti buradaki parça. Ama transparan kalsın diyorum. Isolate ama transparan kalsın. Çık, geri gelir. Aslında e, iyi bir tasarımcının çok fazla işine yarayacak bir komut. Başlangıçta çok fazla kullanmayacaksınız belki isolate ama bazen o kadar seri çalışmanız gerekir ki. Bakın örnek veriyorum. Çok dikkatli olun. Ya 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 çok büyük olmasına gerek yok. Küçük. Şimdi öyle bir açıdan çalışıyorsunuzdur ki etraf tamamen dolur ve arkadaki parça gözükmüyordur. Dersiniz ki gövde, isolate, öndeki transparan olur, arkada çalışabilirsiniz ya da öndeki tamamen gitsin. Şimdi arkada veya iç artık o parça e, şelli bir parçadır, kabuk bir parçadır. Tamam, izole ettim, içeride çalışayım dersiniz. Gördüğünüz gibi görünmeyen arkada kalan kısımlarda bile çalışmayı kolaylaştırıyor. Bu eğitim filminde sizlere parçaları saklamayı, görüntüden kaybetmeyi, R A M'den çıkarmayı, izole etmeyi, bakın SolidWorks'ü biliyorum deyip de eğitimini veren yüz kişi varsa en fazla biri ya da ikisi bilebilir bunu.